Merhaba arkadaşlar. Bahar temizliği yapacağız. Önce temizliğimize mutfaktan başlıyoruz. Buzdolabımızın fişini çektik. Buzdolabımızı soğuktu. Biraz beklettik. İçindekilerini komple boşalttık. Alt üst rafları daha rahat silmek için. Benim buzdolabımda pek koranta olmadığı için aile iki kişiyiz. Tek kullandığım için temiz, gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yok. Ayda bir, iki ayda bir en az. Ben dezenfekte ediyorum. Beyaz sirkeyle, karbonatla. Şimdi bahar temizliği olduğu için lokla sileceğim. Lok bir bitkisel ürün. Hiçbir zararı yok. Her temizliğimde onu kullanıyorum. Şu anda ılık bir suya karıştırdım. Havlu bezi alacağız. Havlu bezimizi içine batıracağız. Ondan silip bir bezle de kurulayacağız. Nemli bırakmayacağız. Çünkü sonra iz oluyor. Raflarımızı da tek tek sileceğiz. İçine yerleştireceğiz. Biraz bekledikten sonra dolabımızı çalıştıracağız. Sonra malzememizi yerleştireceğiz. Şimdi temizliğimize başlıyoruz. Arkadaşlar Lok bir Envey'in ürünüdür. Bende diğer ürünleri de var. Bu genel temizlik ürünü. Her yerde kullanabiliyorsunuz. Yani bahar temizliği, bütün temizliklerde. Diğer yani markaya gerek yok. Ben sürekli 15 senedir kullanıyorum. Elime de hiçbir şekilde zarar vermiyor. Eldiven de kullanmıyorum. Camlarda, kapılarda, yerlerde aynı suyu geri alın, çiçeklerinize dökün, gübre oluyor. Yani hiçbir şekilde zarar vermiyor. Kimyasal yok içinde. Size tavsiye ederim. Kullanmanızı isterim. Ben ailem de istiyor. Şu anda kız kardeşim de istiyor. Ona da götüreceğim. Temizliğimize başlıyoruz şimdi.
Bezimizi bu şekilde açarak çırpalım, sıkalım ki arasında olanlar dökülsün. Yani benim dolabım temiz olur ama temiz olmayan dolaplar için söylüyorum. Ben sadece dediğim gibi bahar temizliği için bir havalandırıyorum. Bu şekilde siliyor. Yani durulamamıza bile gerek yok. Bir bezle kuruluyor. İsterseniz durulayabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bittiğinde göstereceğiz. Dolabımızı sildik. Şu anda kurulayacağız. Mikrofiber bezle o daha güzel temizliyor. Nemini alıyor. Ondan kuruyorum. Bakın karşıda lekeler var. Dolabımızı açtığımızda o lekeler gözüküyor. Onun gözükmemesi için bu şekilde dairesel olarak bastırmadan bile kurularsak gördüğünüz gibi o lekeleri alıyor. Yani ben orada göstereyim, komple kurulayacağım ama daha iyi görün diye orası biraz daha parlak olduğu için orada gösteriyorum. Bakın şimdi daha güzel oldu. O lekeler gözükmüyor. Açtığımızda o lekeler gözümüze batmasın diye kurulamamız lazım. Bakın arkadaşlar, burası da alttaki tane çekmece gözü var. Koyduğumda göstereceğim ben size gözleri. Bu şekilde açık oluyor. Bu şekilde kapalı. Açtığımızda o gözlere buralardan soğuklar giriyor. Alta koyduğumuzda balık falan koyuyoruz, o işte şarküteri yeri var. Oralara biraz daha soğuk gidiyor. Kapattığımızda normal şekilde kullanıyoruz. Buzdolabımızın alt dondurucu gözü, ortada bölmesi var. Bölmesinin kenarları çok küçük, koyduğumuz malzemelerden kaçıyor. Orada hiçbir şey girmiyor. Şimdi oraya su dökeceğim. Bakalım çıkacak mı? Evet, çıkıyor. Gördüğünüz gibi bazen poşetlerden falan kaçıyor. Bu tarafından da döküyoruz. Ne kadar temiz kullanayım desen de nasıl oluyorsa kaçıyor. Evet, bu şekilde temizledik gördüğünüz gibi. Çünkü bu aparatlar çıkmıyor. Çıktığı zaman plastik olduğu için kırılabilir. Bu şekilde temizlemiş olduk. Benim gibi takıntısı olanlar varsa bu şekilde temizleyebilirler.
Arkadaşlar buzdolabımızın içini temizledik. Şimdi altını sileceğiz. Biz balkonu kiler gibi yaptık. Ben her temizliğimde altını siliyorum. Bakın burada hem derin dondurucumuz var, hem buzdolabımız var. Yan tarafta da arkasında asistanım var ve derin dondurucumdan hariç bir de burada kilerim var.
Asistan var.
3 tane malzeme var. Daracık bir yer olduğu için biraz zorlanıyoruz. O yüzden beraber iş yapıyoruz. Ben altını nasıl temizlediğimi göstereceğim size. Burada kablomuz derin dondurucumuzun. Bakın önce iki tane kağıt havluyu ıslattım. Altındaki olan size temizliğin ne olduğunu göstereceğim. Bu şekilde dolandırarak da bir kaba kirini alıyoruz. Buzdolabı is üretir. Yani toz kir olmasa da buzdolabının isi vardır. Bakın. Yani öyle pamuk falan yok ama buzdolabının kendi isi bu. Motoru altında olduğu için sürekli çalışıyor. O yüzden is bırakıyor. Daha bazı buzdolapları yuvarlak yuvarlak gönderiyor böyle nasıl oluyorsa. Eskilerden oluyor, markasından oluyor. Bu şekilde temizledik. Şimdi bezle temizleyeceğiz. Kablomuzu bir tane siliyoruz. Kablomuzu arada bir çiftliyoruz ama şimdi bu şekilde bir silelim. Bakın görün ise fazlasını bezle aldık. Şimdi kurulayacağız. Eski havlularımızı böyle atmıyoruz, kesiyoruz. Toz bezi olarak kullanıyoruz. Bir lafımız var. Duvar apartımız her tarafa dönüyor. Şu anda evimiz yeni olduğu için kirlenmedi. Biz sadece tozunu alacağız. Bu şekilde duvarımızda alçı yok. Balkon olduğu için alçı yapmadık. Bu şekilde. Duvarımız dış yalıtımlı. Onun üzerini kapatmadık. O şekilde bıraktık.
Evet, dar alanda biraz iş yapmak sıkıcı, zor olsa da yapıyor. Mecbur kaldık. Mutfak biraz küçük olunca dışarıya priz çektik. Dolaplar için mecburen o şekilde kullanıyoruz. Evet. Duvarımızın tozunu da aldık. Kapalı bir alan olduğu için o kadar tozlanmıyor. Mutfak balkonu çünkü kapatıyoruz. Sıcak da yok. Şimdi tekrar tavana dökülen tozlarımızı alacağız. Dökülen tozlarımızı aldık. Tekrar kuruluyoruz. Yaş bez aldığımız için. Buzdolabımızın arkasını sileceğiz. Eskiden buzdolabımızın arkaları tel idi. Böyle somya yayı gibi. Biraz temizliği zor oluyordu. Çok da toz tutuyordu. Ben onları banyoya veya tuvalete götürüyordum. Fırçayla yıkayıp su tutup yıkıyordum hortuma. Şimdi çok güzel. Bak gördüğünüz gibi. Yani kirli gibi gözükmüyor ama bunda da iz oluyor. Dediğim gibi plastik olduğu için rahatlıkla siliyor. Bakın. Hiçbir şey gözükmüyordu. Hani her temizliğimizi yaparsak hem bizim için rahat olur, hem de dolabımız fazla kirlenmemiş olur. Evet, temizliğimizi yaptık. Dolabımızı ileri itebiliriz. İş malzemelerimizi buraya bıraktık. Bir sofra bezi serdik. Toz atmaması için. Onun üzerine şimdi sileceğiz. Kurulayacağız. Deterjana vurmuyoruz. Gene dediğim gibi lopla sileceğiz. Buzdolabının yarı şekilde doluydu. Gördüğünüz gibi içinden çıkanlar hiçbir şey yok gibi gözüküyordu. Sadece bunlar var içinde. Daha tencere, tava yok, yemek falan yok. Bunları da biraz sonra yerleştireceğiz. Ne kadar dolu olduğunu göreceğiz. Önce malzememizi bir silelim, teker teker yerleştirelim. Ben unuttum, bunların naylonları var. Onları bir sıcak kovada su koydum. İçine bir bardak beyaz sirke, bir yemek kaşığı karbonat koydum. Yarım saat beklettim. Yıkadım, duruladım. Biraz sonra kurulayacağım onları da. Üzerine sereceğiz.
Evet arkadaşlar, temizliğimiz devam ediyor. Camlarımızı siliyoruz. Camlarımızı asistan siliyor. Ben bugün buzdolabını boşaltırken biraz bir rahatsızlığı geçirdim, çok hafif. Ondan dolayı orada eğilip bükülemiyorum. Dolaplarımızı kenara çektik. Camlarımızı silip sonra yerleştireceğiz. Özellikle bu pinapen işleri çok sıkıntılı. Eliniz kayabiliyor, sandalye sallanabiliyor. Merdiven, özellikle merdivene çıkıyor şu anda. Gördüğünüz gibi mutfak bu şekilde. Balkondakilerini içeri aldık. Biraz sonra yerleşecek. Ortada hiçbir şey gözükmeyecek. Ama şu anda her taraf ortalıkta. Mutfakta ayak basacak yer yok derler ya, o kadar. Bir de arkadaşlar temizlik yaparken sadece bir odayla ilgilenelim. Dinlenme zamanı bırakalım. Ertesi günde bir odayla başlayalım. Yani illa bir haftada 3 günde bitireceğimiz diye bir şey değil. 15 günde bitirebilirsiniz. Bir ayda da bitirebilirsiniz. Ben 30 senedir bu şekilde devam ediyorum. Saat 5 deyince de işimi memur gibi bırakıyorum. Ertesi gün devam ediyorum. Çünkü akşam çocuklar, eşiniz işten gelir. Çocuklar yemek ister. Kahvaltıyla geçiştirmeyin. Yemek saatinizi ayarlayın. Yemeğinizi yapın. İşinize o şekilde devam edin. Öğlenleyin de yemek arasında yemek yemiyorsanız bir kahve, yanında bir şeyler atıştıraraktan veya bir çay, o şekilde biraz dinlenin. Hem biraz enerji kazanın. Midenizi boş bırakmayın. O şekilde devam edin. Yani misafiriniz gelecek olsa bile ne iş yapıyorum demeyin. O gün işinizi erteleyin. Çünkü bir gün öncesinde arkadaşınız sizi arar. Yarın sana geleceğimdir. Size hiç iş yapıyorum demeyin. Çünkü size dinlenme zamanı olur. Hem de bir moral olur. Buyurun gelin deyin. Dolabımız, derin dondurucumuz var. Orada her şeyimiz var. Yanına bir salata türü. Herhangi bir salata. Bir çay yanında. Oturun beraber. Hem misafirinizi ağırlayın hem o gün dinlenmiş olun. Ben 25-30 senedir bu şekilde devam ediyorum. Hiçbir zaman bütün işimi bir ortaya getirmedim. Şimdi de aynı şekilde devam ediyorum. Biraz sonra bir kahve yapacağım. Yanına bir şeyler koyacağım.
Mutlu olun, mutlu mutlu. <laughs>
Evet, önemli olan sağlık. Yani yalan dünyanın işi her zaman yapılır. Ama huzur her zaman bir araya gelmez. Huzur olursanız işiniz de kolay gider. Zamanınız da olur. Dediğim gibi biraz sonra bir kahve yapacağım. Yanına bir şeyler koyacağım. Dinlenme molası vereceğiz. 2-3 saattir. Yarım yamalak biraz yaptık işimizi. Camları bir silelim. Dışarıda karşımızda inşaat var. İnşaatın sesleri de bu şekilde bir senedir devam ediyor.
Gördüğünüz gibi makineler çalışıyor. Yine eve bakmaya gelenler var. Mutfağımızın temizliği bitti. Bezlerimiz atıldı. Evet, bir mola veriyoruz. Şimdi bir kahve yapacağız. Buzdolabımızın içinin raflarının naylonlarını yıkadım. Biraz suyu sırktı. Altına bir bez serdim. Alttan suyunu alsın diye bu şekilde bezimizle üzerinden sularını alıyoruz. Bu şekilde kurutuyoruz. Islak ıslak serersek iz kalır. Dışarıda assak toz oluyor. Bu şekilde hiç asmadan suyunu alabiliyoruz. Deterjan vurmuyoruz. Koku yapmaması için plastiklere. Karbonatla, sirkeyle üzerinde olan lekeleri, mikroplar ne varsa onları temizliyor hem. Hem de renkleri açılıyor. Bunları koymasak camların altları dolabın camlarını çiziyor. Fazla su kalmamış zaten. Çok az bir su kalmış arasında. Ben yıkayınca kovanın üzerine koydum. Orada suyu sırkmış. İşe başladığınızda ilk önce bunu yaparsanız iş bitene kadar suları sırkıyor zaten. Şimdi dolabımızın içini sereceğiz, içini yerleştireceğiz. Dolabımızın içini yerleştirdik. Şimdi naylonlarını sereceğiz, dantellerini. Bunlar kapaklarının dantelleri.
Yarım saat soğusun. Şu anda haber veriyor sıcak diye. Ondan sonra yerleştirelim. Bunlar yazdan kalan domates soslarımız. Dolaba koyuyoruz. Balkon çok ısındığı için artık buzdolabına durması gerekiyor. Kullanmıyoruz. Bunlar ev yapımı salçamız. Güneş salçası. Bunları da dolaba koyuyoruz. Bunu önceden almıştık. Kullanmıyoruz. O yüzden şimdilik duruyor bakalım. Kendi yaptığımız salçaları kullanıyoruz. Bunları şimdi dolabımıza yerleştireceğiz. Bu kadar malzeme nasıl yerleşmiş? Ondan sonra bakacağız. Bunlar hamurumuza kattığımız hamurun malzemelerine, yani hamur işlerine ruşeymimiz. Bu da tahıl, yani yulaf ezmesi. Bunu da farklı şekilde kullanıyorum. Gene hamur işlerine katıyorum. Granola yapıyorum. Farklı farklı. Bunlar da dolapta duruyor. Çünkü dışarıda durması zararlı dedi satan aktar. Serin yerde buzdolabında saklayın dedi. Bu şekilde alırsanız organik buzdolabında saklayın. Evet, dışarıdaki malzememizi yerleştirdik. Dolabımızın için genişliğini. O kadar malzeme. Şu anda bak ne kadar boşluk yer var. O yüzden yazın yemek tencere çok oluyor sıcaktan dolayı. Kalan yemeklerimizi koyacak yerlerimizi ayırt ettik. Burada yazın su koyuyoruz. Bunun gibi cam şişelerimiz var. Ondan su dolduruyoruz. Onları koyuyoruz. O yüzden burayı yüksek yapıyor. Yazın soğuk su içildiği için daha şimdi içmiyoruz. Burası şarküteri yerimiz. Şu anda peynirimizi koyduk. Sıcaktan soğuğa çevirdik. Orayı kapattık. Soğuk yeri açtık. Burada duracak. Burada kahvaltılarımızı koyuyoruz. Daha soğuk olduğu için. Burası sebzeliğimiz. Sebze almadan temizledik. Şimdi sebze alıp koyacağız. Dondurucumuz altında. Diğer dolaptan biraz da buraya boşalttık. Bu şekilde yerleştirdik. Biraz temizliğin bir parçasını yaptık.